Merhabalar. Uzun bir zaman sonra geri geldim. Bir türlü ben düzen tutturamıyorum. Hiçbir şekilde. Ne evimde, ne kendime, ne de burada. Yani turşu yapacağız. Video bölünmüş oldu. Kusura bakmayın. Şöyle saçımı böyle hafiften bir düzleştirmek istiyorum. Yoksa düzenli durmuyor saçım. Evi bir düzene sokamadım. Kendim gerçekten düzene giremedim. Alışamadım bence daha. Neler neler yaptın diye sorarsanız uzun uzun anlatmak isterim ama birazdan Hatice abla gelecek. Pazara gideceğiz. Bugün Ümraniye'nin pazarı var. Evi hiç görmediğiniz YouTube'dakilerden bahsediyorum. Eğer sosyal medyada diğer platformlarda beni takip ediyorsanız zaten her şeyi biliyorsunuz. Tatile falan gittiğimizde işte Antalya'ya gidip geldiğimi. Çok şükür bir sıkıntımız, bir sorunumuz yok. Rabbim hastalık vermesin, dert vermesin. Turşuyu da erteledim, erteledim, erteledim. Dedim artık Gizem kalk. Dün işte biz Sapanca'dan geldik. Arabayı dün için teslim edecektik. Yani bir gün sonrasında Hasan şey demiş, Bursa'ya da gider gezeriz. Ondan sonra da iptal ettik orayı. Gitmedik Bursa'ya. Neyse geldik, dedim araba varken gidelim evin alışverişini yapalım. Ben de biber gördüm. Kırmızı biber. Alayım da buzluğa atayım dedim. 4-5 kilo biber aldım. Kilosunu 35 liradan aldım. Ne oldu biliyor musunuz? 2 litrelik kaplar var ya, 2 tane anca çıktı. Yani çok az çıktı. Dedim ki şimdi dedim burada markette pahalıdır. Ben Hatice ablayı arayayım. Müsaitse yarın beraber pazara gidelim. Turşu malzemesi alayım. Kornişon gidiyor ya. Hani misafir geldiğinde ben de seviyorum kornişonu. Yemeğin yanında bir iki tane de olsa yiyebiliyorum. Ay yandım. Turşuyu gerçekten çok seviyorum. Hiç daha önce tek başıma turşu yapmadım. Annem kurdu. Ama onun da püf noktaları vardır. Geçen sene annemin kurduğu turşular hep eridi. Annem diyor ki göz değiyor. Haklı. Bazı konularda haklı. Yeni telefonumdan size video çekiyorum. 17. Hasan bana sürpriz yapıp hediye olarak almış. Bu da linç edildi. Herkes aldı. Kızılay dağıtmış gibi. Ben paylaştığımda problem oldu. Ya alıştık artık, yapacak bir şey yok. Allah herkesin gönlüne göre versin. Tekrar tekrar söylüyorum. Benden çok daha iyi yerlere gelsinler. Benden çok daha iyi şeylere sahip olsunlar. Hiç kimse hiçbir kuluna muhtaç etmesin. Saçımı bu kadar düzleştirmek yeter.
Dün gece yıkadım. Sabah kalktım böyle yolunmuş gibiydi. Hasan'ın zaten üstüne düşürdüm. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Kurutma makinesi aldık. Valla kurutma makinesi konusunda kararlarım hala aynı daha aslında. Yani makinenin çamaşırları mahvettiğini düşünüyorum ama İstanbul gibi bir yerde. Ben İstanbul'u Antalya gibi sanıyordum. Ben yazın burada çamaşır kuruturken çok zorlandım. 2 günde kuruyor. Yaşadığımız yerden de kaynaklı galiba. Evet, saçlarım böyle. Ters ışık olduğu için size şu anda karanlık geliyor olabilir. Böyle bir takım giydim. Triko takım. Hadi çıkalım. Pazara girdik. Turşuluk var mı burada? Yok herhalde. Ha, bunlar şey değil, köy pazarı gibi.
Şimdi şeydeyim.
Yılbaşı geliyor çorapları. <laughs> Ne kadar kalabalıkmış. Neymiş bunlar? Don kimin donu? 50 lira. 3 tane alez 100 lira. Şey mi, yastık mı?
Bak 25 TL 25. Amcam 25. 25 TL 25. Bak bak. 25. Koş koş bitiyor bak bak 25.
Terlikler çok güzel ya. Ama şey iyi değil. İçleri plastik. 200 liraymış. Kız ben o gün paylaştığım linkte 300 liraydı 3 tanesi.
3 tane.
Hı. Güzelmiş ha. Porselen mi acaba? Sağlama duruyor.
Bunlar da mı yüzmüş?
Bilmiyorum ki teyze.
Bunlar da mı 100?
Sebze bölümüne girdik. Şok fiyat tanesi 50 liraymış. Şok oldum gerçekten. Aha. Turşuluk.
Kele seven var mı ya? Annem mi doğruyor içine, ben hiç yiyemiyorum. Uf, pembe domates ne kadar güzel. Anam tepemize bir şeyler geliyor. Dün yaptığımdan azıcık çıktı, moralim <laughs> bozuldu. 30 liraymış. Uygunmuş ya. Barbunya mı bu?
Şimdi anladım, çözdüm olayı.
Karadeniz'de mi vardı? Öyle bir şey hatırlıyorum. Şurada avokado var.
Bravo. Al avokado süper.
Kolay gelsin. Cin biber. Turşu yapıyorsak sarımsak da almamız lazım.
Dereotu alıyor musun?
Aha. Her şey. Ama düzeni gerçekten çok güzel buranın. Bayıldım. O 25 farklı, bunlar farklı. Allah Allah, hiç turşuluk yok ya.
Var var bu. Aha ya biber, kelek. Var ama çok büyük var.
Bayağı büyük.
Ne kadar? 35, 35, 35 seç.
Daha küçüğü yok mu? Şunlar da iyi bu arada. Turşu kurmaya inceymiş.
Bu ne kadar? Bu da mı aynı?
Bak burada 50 lira.
50.
Aa işte fiyatı bu zaten. Bak şu iyiymiş 55'i. Bizim orada 80-90'dı. Şundan 3 kilo alıp sadece yemek için koyacaksın. Onu da normal yapacaksın.
Acur ne kadar?
Burası güzelmiş. Havuçları da iyi. Allah'a. Soğuk yağmur geliyor. Kafamıza düşmez değil mi hiçbir şey? Abla bu da güzel gibi. Bak acuru da güzel.
Bir de iniyoruz tamam.
Aha. Güzel mi acaba içi? Sence? Abi içine bakabilir miyiz bir tane ya? Abla açsana bir. Ha tamam.
Bayağı dolu.
2 kilo alsak.
İşte ala ala.
Tamam o zaman. Anam bu nasıl havuç? Tam turşu işi. Ya da tarator yapacağım. Mükemmel. Anam tam da zamanını bulduk var ya. Ne tarafa gideceğiz? Uzun zaman sonra size video çekeyim demiştim. Alın görün video. Alın. Turşu yapmak için o kadar güzel bir gün seçmişim ki. Valla bir anda bastırdı. Anam anam anam. Ispanak alacağım. Ellerimiz mahvoldu ya. Her yerde ayrı bir kazıklanmışız gerçekten. Şuna 150 lira verdik. Sonra baktık daha uyguna satıyorlar. Mahvoldu ellerimiz ya. Ha pazarda kim kimi kazıklarsa ya. O kadar kötüler ki aslında. Yazık günah. Kul hakkı. Karnabahara 180 lira verdik şu küçücük şeye. Daha uygunmuş. Neyse öğreneceğiz böyle böyle. Hem film izliyoruz. Ya film değil dizi. Son yaz.
Teşekkürler.
Hem de bir yandan bunları ayıklıyorum.
Hadi bir taksi çağıralım.
Kaç paralık almıştım ya?
Tabii tabii, narkotikle zaten ortak yürüteceğiz operasyonu.
200 aldım herhalde. 200 liralık.
Yarın ben de sahada olacağım yarın.
Nereye koyacağım bilmiyorum.
Allah Allah, bir dur, daha olmadı bu.
Kilosu 85'ti.
Bir kim? Gel. Gel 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 gel.
Bunun daha kolay bir yöntemi yok mu acaba?
Koptu kolum yemin ediyorum. Bunu karıştırmazsan taşıyacak bak. Ne yapacağım? Karıştır işte, ne yapacaksın? Hah, güzel güzel karıştır. Bu taşarsa çünkü bitti yandık. Bu ne biliyor musun? Yok. Şöyle. Bu rahmetli anneannem dökerdi bunun bayramlarda ya. Allah rahmet eylesin. Bu Rize usulü bir tatlı, böyle puding gibi. Böyle Rize'nin kokulu bir üzümü var.
Ha, daha dün izledim TikTok keşfette.
Esasında ondan bulacaksın ki ondan yapacaksın. İşte bununla idare edeceğiz şimdilik de.
Üzümle yapıyorlar.
Hah, çevir öyle iyice. Çevir çevir. Hiç durma, hiç durmadan.
Bugün içinde sağ ol, arkamı kollamışsın.
Peşimize kuyruk taktığını haber etseydin keşke. Tereddütün varsa hala.
Yok be oğlum, tereddütten değil. Güvenmediğim için yapmıyorum bunları. Tam tersine güvendiğim için yapıyorum.
Yenge kızdı mı çok?
Yenge kızmadı da kızacak.
Sebep yani tam olarak?
Sebep yani tam olarak işte sevdiğini sahiplenmenin çeşit çeşit yolu vardır. Senin akdelin o karadır. İşte başkaları girer hayatına falan. Kafaya takarsın onları sabahlara kadar. Koruma içgüdüsü mü artık ne bileyim öyle bir şey yani.
Kıskanıyor muyuz?
O kadar laf anlattım, bunu mu anladın sen ya?
Dün bir herif geldi yengenin kapıya. Postalayıverdin. Tekmeyi basıverdin herife.
Avukat işte o. Canan'a iş teklif ediyor arkamdan dolanı falan.
Ha, şu beraber ofisine gittiğimiz avukat mı bu?
Oğlum sizin jenerasyon ne kadar hızlı lan?
Sen de tabii burada çöktün ümüğüne geri bas yaptığına yakışır.
Yani o kadar değil ya. Öyle lisanı münasıpla izah ettim. Canan'ın daha da haberi yok bu işten de işte. Gideceğim şimdi paşa paşa anlatacağım.
Allah kolaylık versin, yengenin tersi pis.
Yengenin tersi pis, evet.
Başlama motivasyonu yükleniyor. Muhteşem kafein Nescafe üçü bir arada kendine getirir seni.
Efendim?
Ne oldu? Kaç tane çıktı?
Bak bak.
Çok ağlamıştım. Hatırlıyor musun?
Bak.
Anne ne olur gitmeyelim evimizden, arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum diye.
Görüyor musun? Ama şu çürük mü bu? Şu burası öyle ya.
Yok değil o.
Yani şimdi de ben bu durumu öğrendiğimde aynı şeyi yaşarız diye
Sen bunlarla ne yapacaksın bu arada hayatım?
Buzluğa açacağım. Bu buzlu.
Tamam, ne yapacaksın sonra?
aynı şey değil yani.
Yemek.
O zaman baban yüzünden sizin hayatınız tehlikedeydi.
Neden?
Sordum sadece.
Şimdi de Akgün'ün hayatı tehlikede yani.
Barbunya yemeği yedin mi hiç?
Sizin durumunuzla aynı. Onun da yardıma ihtiyacı var.
Vallahi hatırlamıyorum. Yemişsem de Allah bilir kaç yıl evvel.
Bize bir şey düşündüysen yok yani, tamam mı? Çok güzel olmuş makyajın. Tamam ben gideyim anne. Sonra konuşuruz zaten yine.
Barbunyadan dolayı diziye odaklanamıyorum.
Sen partiye çağırdın mı Akgün'ü?
Yapmamak için ürettiğim bahaneler.
Hayır. Neden?
Ben yap demedim bu arada.
Nasıl neden? Akgün senden hoşlanıyor olabilir mi? Ne?
Ah evet.
Sen de bunun farkındasın sanki. Yok. Ya anne saçmalama ya. Ne hoşlanması, ne farkında olması.
Anne sıçmalama.
Yok ya zaten bir kere bizim adımız aynı cümlenin içinde bile geçemez.
<laughs>
O kadar. O kadar. Olamaz. Tamam ya, tamam, Allah Allah. Tamam. Asla. Tamam. Yok öyle bir şey.
Bak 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 bak.
Tamam olmaz mı? Yok diyorum.
Maşallah.
Bir tane boşluk yok şerefsizim ya.
Ciddi oğlum.
<laughs> Boşluk yok.
Bir gün aklına Gelirim. Halledersin.
<laughs> Dedikodu yapar gibi. Bak bak. Bak bembeyaz hepsi. Niye bu böyle şimdi?
Çok ağlama ya.
Ben kaçar.
Bırak. Ağlaması gereken ağlasın, sızlansın.
Kolay gelsin.
Görüntülü konuşmadaydım. Tarifi aldım. Yani bir tane bunda yaptık. Şuraya kadar su doldurduk. 250 mililitrelik bir kabım var. Onunla iki defa sirke koydum. Ya Zeynep abla dedi ki şeyi tutturman lazım. Yumurta havada kalacak ama kalmadı. Bir su bardağı ölçü dedi. Benim bir su bardağım yok. Erimesin dedi. Tuzunu iyice çözdüreceğiz. Göz kararı da limon tuzu, yani bir avuç kadar şu şekilde. Şimdi kornişonları kuruyorum. Size gösterdim bilmiyorum. Bir tanesini 3 kiloluk 3 kilo aldım. Normalde 3 kilo bir bidona sığıyor. 5'lik bidon bulamadık. Ümraniye'de çarşıda çoğu yere gezdik. Sarımsak oldu her yerim. Bulamadık. Bunu iyice çözdüreceğiz şeyini. Tuzunu. Bolca sarımsağımız gerekiyor. Sarımsak gerekiyor. Şimdi ben bunu bir kaba alacağım. Çünkü geri buna koyacağım için şeyleri siz beni anladınız bence. Anam anam anam. Barbunyayı da ayıkladım. Barbunya da duruyor. Bunu iyice çözdürmemiz lazım. Bak dibinde kaldı tuzu. Annem de böyle su hazırlıyordu. Bazen de böyle şey yapıyordu. Bu arada biz geçen sene turşuları yaparken ortasına bıçakla delik açtık. Zeynep abla açma dedi. Büyük ihtimalle o yüzden eridi bizim turşular. İyice beyaz sirkeyle kuruyorum bu arada. Herkesinki farklı oluyor.
Biraz suyun içinde kalsın. Bugün sarımsak da aldık. Kilosu 350 liraydı. Kastamonu sarımsağıydı galiba. Mesela Kayseri'dekiler içine nohut falan koyuyor. Maydanoz koyuyor. Herkes farklı farklı yapıyor. Ben bu küçükleri yemek için hani böyle yemeğin yanında çıkartıp şey yapmak için aldım. Tuzdan ağzım sulandı. Bu salatalıkları en küçük diye almıştım ama değil. Baksanıza. Şöyle göstereyim. Yere döküldü, bir daha yıkadım. Küçük küçük olması için aldım. Bunlar biraz pahalıydı ama adam karışık koymuş. Seçtirmiyorlar hiçbir şekilde. Bunu videoda söyledim mi bilmiyorum ama Instagram storylerine çok söyledim. Şimdi film izlerken videoyu yapmaya çalışacağım. O yüzden size de sorum var. 4 kilo mu ne kırmızı biber aldım. Onları böyle doğrayıp buzluğa atmak istiyorum. Mantıklı mı? Buzluğu da doldurdum ki. Sizce iyi olur mu? Şimdi deneyimi yapıyorum. Yumurtayı atacağım. Büyük ihtimalle gene durmayacak. Yüzdü. Tamam. Suyumuz oldu. Yumurta yüzeyde duruyor. Şimdi bir tanesini sizinle kurmuş olalım. Ortalık 56. Halı zaten mahvoldu. Ya düşüp durmayın ya. Vallahi ağlayacağım ya. Şimdi üzerine sarımsakları doğruyoruz. Gelişi güzel. İsterseniz tüm de koyabilirsiniz. Benim biraz daha eklemem lazım buna. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şurada da şöyle bir aparatımız var. İşe yarar bence.
Üzerine birazcık daha ekliyoruz tuzumuzdan. Erimemesi için yapıyoruz bunu. Sonrasında ağzını sımsıkı kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli, lezzetli olsun inşallah. Erimeden hayırlısıyla yeriz. Şöyle biraz çalkalıyoruz. Tuzunu tekrardan. Bu hazır. Hasan kapatacak ağızlarını. Ben öylesine kapatıyorum şimdi. Sıkı sıkı kapatmamız lazım. Tekrar yağmur başladı. Ben de oturdum. 2 bidon turşudan sonra çay içiyorum. Kız kim bu saatte gelen? Kimse aşağıdan basıyor o yüzden. Görüşürüz, güle güle. Buraya kadar olsun. Yarın da diğer turşuda yaparken video çekerim. Ne kadar harcadık, pahalı mı, ucuz mu diye bir değerlendirme yaparız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.